Şimdi Cemil'in odasına baskın yapacağız. Bakın gidiyorum gidiyorum. Arkadaşlar.
Hadi. Ya her yeri kurcalama. Ya her yeri kurcalamasana.
Oğlum bakıyorum bakıyorum. Yok lan.
Oğlum boş ver tamam. Videonu çek.
Arkadaşlar işte baskın böyle olur. Lan burada kıyafetler var.
Ya bırak orayı bırak. Ya kapat şu videoyu ya. Ya her yeri kurcalama, orası zaten çıkıyor. Bir bırak çık odamdan.
Ne?
Sınavım var yani.
Lan oğlum biliyorum. Lan oğlum biliyorum.
Ya çık çık.
Baskın gibi.
Ya baskın günüymüş.
Alıştıracağız sonra. Bak orada bir şey.
Ya.
Aa, kim bakarım? Kim bakan bir?
Ya.
Haha, Zorunda Cemil.
Ya.